Herkese merhaba, herkese merhaba, herkese şaka yaptım. Buga girmedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Kanala abone olun ve like atmayı unutmayınız çünkü çok efsane bir şey göstereceğim. Ee, arkadaşlar bugün isterseniz ve isterseniz kendi Roblox oyununuzu yapabileceksiniz. Evet, yanlış duymadınız. Kendi Roblox oyununuzu ve yap, oyununuzu ve yapabileceksiniz. Oyununuzu yapabileceksiniz. Hemen Google'a yazalım. Hemen arkadaşlar yapıyorum. Şimdi buraya evet, Roblox Roblox Studio yazın. Studio ve enter. Sonra ilk çıkan sonuca tıklayın. Şöyle bir ekran geliyor. Oluşturmaya başlayın diyor. Tıklayın ona. Bu tür bağlantıları işte ben tamam diyorum. Sonra indirin diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben de inik <laughs> indiriyor hatta yine. Neyse böyle indiriyor. İndirmeyeyim ben şimdi uzun kalmasın diye. Sonra buraya böyle bir şey geliyor. Direkt tıklıyoruz buna. Böyle açılıyor. Kapat. Heh. Şimdi bu Roblox Studio arkadaşlar, burada nasıl yapacağınız, hangi şeyleri yapacağınız, nasıl güzel bir parkur veya istediğiniz herhangi bir şeyler yapacağınızı göstereceğim. Ben mesela şimdilik bir yarış oyunu yapabilirim. Yarış oyunu yapayım daha doğrusu. Bakın şimdi burada bir tane şeyler var arkadaşlar. Bir sürü. İsterseniz dümdüz yarış böyle. Böyle savaş yapabilirsiniz. Neyse. Ee, ben şuna gireceğim. Tıkladım. Şöyle bir ekran geliyor size. <clears throat> Burası yüklensin. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz, bildiğiniz üzerine yani. Şimdi hareketleri normal W A D S ile yapıyoruz. İstersek de e, sağ tıkla basılı tutup böyle kafamızı da çevirebiliriz. Şimdi buralardan dört kişilik bir şey var. Gidelim. Böyle şey koyabilirim. Hmm, buraya bir tane engel. Mesela buraya istediğiniz başka bir şey, mesela top diyelim. Top koyalım. Yazdık buraya. Çıkıyor tabii, top çıkmadı <laughs> ama yani ne yazarsınız buraya çıkar. Yani o kadar da karmaşık değil aslında da. Mesela Race yazalım. Yok. Ne yazalım? Helikopter. Heli Bakalım. <laughs> Hemen dur bir tane şuraya arkadaşlar iniş sahası yapalım. Bakın geliyor böyle bir şey. Siz bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Sol şeyle, sol klikle. R ile döndürebiliyorsunuz. T ile böyle yapabiliyorsunuz. R ile şöyle ben yapayım. Helikopterimizi de buraya koyalım. Neredesin helikopter? Tamam. Güzel bir helikoptere benziyor. <laughs> Böyle koyduk. Tamam. Burada da helikopter falan var. Bir tane de adam koyalım. Adam mı acaba? Ay şu an beni linçlemenize çok az kaldı ama neyse. Tamam. Mesela şimdi böyle yaptık. Burada checkpoint yeri var. Kaldırmaları da şöyle yapıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Arkadaşlar yani mesela sağ tık yapıyoruz. Delta yazıyor burada. Buna tıkladığımızda kalkıyor. Ben kaldırdım. <laughs> Neden kaldırdığımı bilmiyorum checkpoint'i. Neyse. Hmm. Yavaşlamak için de yani çok hızlı gidiyoruz. Yavaşlamak için de shift kullanıyoruz. <laughs> Neyse çok uzattım. Şuradan da bu oyununu oynayabiliyorsunuz. Şurada bir play yazıyor bakın. Bittikten sonra play'e tıklıyorsunuz. Oyun açılıyor. Ve bakın. Arkadaşlar hemen şuradan bir tanesini binelim.
Daha görmemişim.
Ay. Ay çok ses geliyor ya. Kısayım ben şunun sesini. Arkadaşlar şöyle gidelim mesela. Çok hızlı gidiyor ya bu. Orada sayıyordu. Hmm. <laughs> Helikopter. Neden helikopter koydum bilmiyorum. Benim vurmazsın değil mi? Yok. Aa, şapkasını aldım. Bakın kıyafetlerim onlar. Bunları da arkadaşlar yakın zamanda öğreteceğim size nasıl. Hatta ücretsiz aldım diyebilirim size. Şöyle Robux falan harcamadım. Kullanacak mıyım hakikaten? Bir dakika. Önünde ne var abicim ya? Tıklanmalık bir yer var. Ona tıklayalım. Anlamadım. Tıklayabiliyorsunuz. Neyse biz oturalım şuraya. Öbür taraftan. Ee, nasıl kaldıracağız? Bilmiyorum arkadaşlar nasıl kaldıracağımızı ama yani kısacası böyle. Başka bir map'e çıkalım. Buradan stop'a basıp tekrar aynı yere dönebiliyoruz. Çıkmayı henüz öğrenemedim. Ben de bilmiyorum. Yani ama bildiğim kadarıyla size bir bakmaya çalışacağım. Telefon modu var burada. Ne kadar saçma.
Aynen, buradan çıkıyormuşuz arkadaşlar. Yes. Kaydetme diyor. Ama kaydetmeyeceğim ya. No diyelim. Sonra sizi tekrar atıyor. Mesela bir de şunu yapalım. Buradan bir tane. Kayıtta mıyım ben? Aynen. Mesela hmm, biraz kafanız karışabilir. Gelmedi benim şeyler. Ne oldu? Yukarı çıkalım. Neden gelmedi?